Bilin, halkın ekmeğidir adalet. Bakarsınız bol olur bu ekmek, bakarsınız kıt, bakarsınız doyum olmaz tadına, bakarsınız berbat. Azaldı mı ekmek,başlar açlık, bozuldu mu tadı,başlar hoşnutsuzluk boy atmaya. Bozuk adalet yeter artık. Acemi ellerle yoğrulan, iyi pişirilmemiş adalet yeter. Yeter katıksız kara kabuklu adalet. Yeter dura dura bayatlayan adalet. Bolsa insanın önünde ekmek,lezzetli ise, gözler öbür yiyeceklere yumulsa da olur. Ama her şey bollaşmaz ki birdenbire. Bilirsiniz nasıl bolluk doğurur ekmek. Adaletin ekmeğiyle beslene beslene. Ekmek her gün nasıl gerekliyse nasıl, adalet de gerekli her gün. Hem o günde birçok kez gerekli. Sabahtan akşama dek iş yerinde, eğlencede, hele çalışırken canla başla, kederliyken, sevinçliyken halkın ihtiyacı var pişkin, bol ekmeğe, günlük has ekmeğine adaletin. Madem adaletin ekmeği bu kadar önemli, onu kim pişirmeli dostlar söyleyin. Öteki ekmeği kim pişiren, adaletin ekmeğini de kendisi pişirmeli halkın, gündelik ekmek gibi. Bol, pişkin, verimli.